Dubai'de Christmas kutlamışlar. Şimdi bizde hani Christmas kutlayınca böyle şey diyorsun. Müslüman mahallesinde şey mi satıyorsun diye ama baktığın zaman Dubai herhalde bizden daha Müslüman bir ülke. Nasıl kutlamış Dubai Christmas'ı?
Elon Musk e, paylaşmış, bir kalp koymuş mesela, hani o bunu takdir etmiş gibi görünmüş. Dubai artık e, eskisi gibi değil, gerçekten e, kozmopolit bir yer. E, bir sürü Hristiyan vatandaşı da yaşıyor. Hani bunun e, magazin tarafı da var tabii ki. Noel Babalar, işte çam ağaçları, dün de bahsettik. E, artık on yıl, on beş yıl önce hayal edemeyeceğimiz görüntüler geldi Dubai'den. Ama asıl Suudi Arabistan enteresan. E, çok aradık, <laughs> görüntü bulamadık. Çünkü Bin Selman'ın üç gün önce bir sürü haber kaynağına girilen artık biz de izin verebiliriz Noel kutlamalarına, hatta Yahudi kutlamalarına, hatta pagan kutlamalarına da bununla ilgili fetvalar var. Eskiden bizim hayal edemeyeceğimiz bir şeydi bu. Ama biz de bunu artık düşünüyoruz dedi. Çok aradık, bir görüntü bulamadık. Bunu kanıtlamak isterdik. Yani Riyad'da Noel Baba gezdiğini görmek <laughs> iki bin yirmi beş senesinde gerçekten enteresan olurdu Cüneyt Bey. Ama yani onlar da mecburen bu yola giriyor. Yani Dubai'nin nasıl on yıl, on beş yıl önce girdiği bu açılım, daha farklı dış kültürleri de kabul etme yoluna girdi ve bugün bu görüntüleri Dubai'de görüyorsak, yani inanın Londra, Viyana gibi e, şu an bakınca hiç Dubai demezdim.